Evet arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Yine Emre var. 8. bölümdeyiz Hardcore oyununda.
Hoş oldu.
Merhaba Emre. Merhaba Emre, merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar böyle hızlı geliyor like'lar. O yüzden bence like'ı arttıralım değil mi Gökalp?
Hadi 10 olsun lan. Bu videoya 10 olunca 9. video gelecek. Arkadaşlar biz 2 saat boyunca Nether'daydık.
Oha. Çok. Çok. 10 çok.
Hayır oğlum. 7. videoya şu an biz bunu çekerken 12 like geldi. Arkadaşlar biz 2 saat Nether'daydık. Bunlar Emre'nin. Bunlar da benim topladıklarım. Şimdi birlikte basacağız. Ben 3 tane fazla topladım. Şunları da bir tane, iki tane bulduk. Böyle elmasla kaplayınca dışını arttırabiliyor musunuz? O yüzden biraz elmasla topladık. Yani işimiz bir tık uzun sürdü. Yani 2 saat falan uğraştık. 2-2,5 saat. Şimdi basacağız netherite'ları. O Emre oldu bile. Demirci masasını da Emre yaptı.
Oldum tabii.
Bunu buraya koyuyorum. Şunu hop hop hop. Hemen netherite'ları yapalım. Şunları şöyle yap. Tamam. Netherite.
Arkadaşlar ben de az
Şimdilik 4 tane yaptım.
Gökalp ben aldım değil mi ya?
Basıyorum. Hop hop 1 hop 2 hop 3 hop 4.
Neyse ben
Kalıntılarla sar beni oldu. Kaç tane netherite kaldı canım? Netherite kalmadı. Şuradan alalım şimdilik. Yine netherite yapalım. Netherite hop 3 tane.
hızlı gelişiyoruz. Herkes yeni video istiyor. O yüzden
Hop hop 1 hop 2 hop 3. 2 netherite daha lazım. Evet.
ve fullendim. Esçere.
Ben de fulleneceğim.
Mayonnaise. Flores.
Fullenmek üzereyim. Netherite.
Arkadaşlar fullendim.
Ben de fulleneceğim.
Nether'da odunlarımı bitirdim.
Fullenmek üzereyim. 1. Fullendim.
Yani arkadaşlar bütün odunlarımı harcadım Nether'da ölmeyelim diye. Odun topluyorum şimdi.
Şimdi bende antik kalıntı kaldı birkaç tane.
Anne bayağı kaldı.
Antik.
Arkadaşlar ben 51 tane topladım. Çok az topladım değil mi Gökalp?
Evet.
Hiç az değil yani. Nazali bile bir saatte 30 tane falan topluyor.
Biz 2 saatte <laughs> topladık.
Bu arada Emre verimlilik çıkardı.
Yani hile diyoruz.
Az önce aldık Nether'dan gelince.
Aynen. Ama şimdi o köyü kaybettik.
Şurada bizim yakınımızda bir köy varmış. Nether'da biz portal yaptık. Evi bulamadık. Niyeyse Nether'da koordinatları karıştırdık. Sonra buraya geldik. Burada bulduk. Evet, ben de Netherite arttı bayağı.
Kaybettik evi ama bulduk sonradan.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir saniye sesi kapadım, özür dilerim. Gel Emre, biraz köylülerle uğraşalım ya.
Hayır oğlum, uyuyalım sonra uğraşalım.
Doğru. Ben de bir havuçları falan toplayayım. Biraz köylüleri de çiftleştiririz. Hadi toplayalım. Ya full kırıyorum. O şura kırılmış. Şurayı da yapalım. Emre sen şu yanları, buğdayları biç. Ekmek yap. Bunları köylülere at ya. Biz et yeriz. Et var çünkü bayağı.
Lan su gitti.
Bir şey olmaz. Nasıl su gitti? Tamam koyarız.
Şurada
Şurada sınırsız su kaynağı var.
kova yok bende.
Bende var, ben koyarım.
Oğlum nasıl koyuyorsun öyle?
Oğlum onlar niye kırıyorsun ki? Dur ben halledeyim, ver bana.
Al. Al al.
Onları kırmamaya dikkat et.
Tamam. Nasıl koyuyorsun ki?
Bak bunu şöyle koyacağım. Bir saniye. Şunu kırıyorum. Şunu şöyle koymak zorundayız. Bunu da şeyden koyuyorum Emre, böyle. Biraz köylülerle uğraşacağız bugün de. Pardon pardon. Buraya geri ek Emre. Bana yanlışlıkla atladım.
Ha doğru. Arkadaşlar böyle videolardan daha fazla istiyorsanız like atın, abone olun.
10 like bak. 10 like oğlum. 7. videoya 2 saatte 10 like gelmiş. Gerçekten teşekkür ederim. Şu an rekorumuzu kırdık. 2 saatte 10 like. Yani.
Evet arkadaşlar, GoPro XX'de.
Şunları da atayım. Emre gel uyuyalım. Sonra sabah olunca da şunlarla uğraşalım.
Arkadaşlar yorumlara yeni video falan diye spamlamayın. Bize sıkıntı oluyor.
Evet.
Bugün 3. videosu benim için. <laughs> Bayram geldi diye video birkaç tane çektim. Gel Emre uyuyalım.
Yarın video olmayacak bir de. Ya ben
Yani ben çektim. Tek olacak yani. Ben bugünden çektim.
aynen.
Yarın Knockback yok. Yarın değil oğlum. Ben bu videoyu 2 gün sonra paylaşacağım. Dün Knockback gelmişti. Yarın ne gelir bilmiyorum. Bu video ayın kaçında çekiliyor? Bu ayın 27 Haziran'da çekiliyor. Bu video 29 Haziran'da paylaşılacak. Yani yarın video gelecek. O konuda şey yapmayın. Emre gel köylülerle uğraşalım.
Ekmek yapıyorum. Ya yağmur yağdı ya.
Oyunda yağmur yağıyor. Yağmurlu havalarda uyunmuyor mu ya? Gel uyuyalım. Geceli veya geceli ya fırtınalıymış bu.
Normalde uyunuyor.
Fırtına. Ya ver ya da neye yetmiyor? Ver ben basayım senin için. Bende bir tanelik daha basma hakkı var.
Şeye yetmiyor, çapaya.
At verimliliği. At çapan gelmedi bana.
Attım.
Al.
Alayım şunu da.
Hadi hemen kırıyoruz arkadaşlar biz ağaçları. Buraları hızlandıracağım. Arkadaşlar şarkı koymayacağım. 5. video telif yedim. Ya tabii en başta izleyenler şarkılı izlemiştir. Sonra şarkıyı kaldırmak zorunda kaldım. O yüzden şu an burada şarkı dinleyemiyor olabilirsiniz. O zaman ben hızlandırıyorum.
Ağaç topladım geldim. Buradan atlarsam ölmem inşallah. Tamam, ölmem. O netherite 8.
Hadi oğlum gel.
Geldim.
Arkadaşlar bir saattir Gökalp'ı bekliyorum. Chatlere Gökalp L yazın. Gökalp L yazın ama L büyük harf olsun. Tamam mı arkadaşlar?
Ne diyorsun Emre? Ben çöplerimi bırakıyorum.
Hadi bunlar
Çok çöp var üzerimde. Çöp, çöp, çöp.
çöp Gökalp.
Şimdi şunu, şunu falan filan. Şunu çevirelim. Şunu çevirelim. Şunu çevirelim. Şunu çevirelim.
O master olmuş.
Çubuk. Sattıkça yaparım çubuk. Önce bir satmaya geçelim. Emre kaç okçu köylü var?
Bilmiyorum.
Uzman olmuş biri.
Tamam, ben de bundan alayım.
Tamam. Şu var. Lan hepsi bitti mi?
Evet.
Bence birini kırıp okçu yapalım birini.
Peki hangisi gereksiz? Bekle. Hayır oğlum, Feather Falling de o.
Ya boş ver. Emre bir okçu masası yapsana, okçu masası.
Okçu masası mı? Bende de eşya yok. Gitmeyi düşünüyorum.
Oğlum çakıl yok mu ya? Nasıl çakıl yok evde? Çakmak.
Sen yemek yemeye.
Evet arkadaşlar ben yapıyorum şu anda. Yaptım Emre.
Ha, yap. Neyi yaptım mı lan?
Okçu masasını yaptım diyor.
Yeah. 31'e satan bana gene satmaya başladı.
Heh, açılmış hepsi.